Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte bu yeni yılbaşı güncellemesindeki bazı gizemlere bakacağız. Gerçekten efsane bir video sizi bekliyor. Yılbaşı güncellemesi hala devam ediyor ve efsane güzel gizemler var. Hepsini deneyeceğiz. Çalışıyorlar mı çalışmıyorlar mı hep birlikte göreceğiz. Hemen arkadaşlar bu videodaki Roblox çekilişinden bahsedeyim sizlere. Bu videoda eğer kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, bildirimleri açarsanız ve yorumlara Roblox yazarsanız rastgele kişilere yüz Robux hediye edeceğim, haberiniz olsun. Bu da sizler için bir yılbaşı çekilişi gibi bir şey olur arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar videoyu hemen kısa bölüyorum. Roblox'taki saçma sapan çok pahalı Robux fiyatlarından eğer bıktıysanız sizlere hemen çok ufak Buxtore'dan bahsediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten fiyatlar ekranda. Roblox'taki fiyatlardan çok daha ucuz, güvenilir bir Discord sunucusu. Buradan istediğiniz gibi Robux alabilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Onun dışında başka satış işlemleri de var. Tamamen güvenilir, hiçbir sorun çıkmaz ve videoya devam. Arkadaşlar şimdi ilk gizemimizi deneyelim. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir olayımız varmış. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir video var. Hemen videoyu başlattım. Şimdi gördüğünüz gibi bildiğiniz Happy Burger. Burada Happy Burger arkadaşlar adam geliyor. Burada bir adamımız, bu adam YouTuber. Happy Burger'e geliyor. Daha sonra burada arkadaşlar içeriye giriyor ve burada bir duruyor arkadaşlar. Sonra buradan yatak alıyor ve buradaki kutuların oraya doğru koyuyor bu yatağı. Daha sonra içeri girdi. Bakın içeriye girdiğinde karşınızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Bu gizli bir olay. Gördüğünüz gibi burada mutlu yıllar yazıyor arkadaşlar. Böyle garip bir olayı var. Gördüğünüz gibi tam olarak bu şekilde. Adam bunu deniyor ve oluyor arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bize ne yapmak kalır? Bize de denemek kalır. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi geliyorum abicim ben şuradan. Hemen ben buraya dedektif yazıyorum, tamam mı? Dedektif abi. Şimdi şuradan hemen ben dedektif şapkamı takayım arkadaşlar. Sonra sonra şöyle dedektif şapkamı da takayım. Şöyle bir de gözlük takalım takabiliyorsak. Heh tamam. Şimdi süper oldu. Hemen burada da aratalım arkadaşlar. Şöyle bir tane de buradan şöyle dedektif şeyi giyeyim hemen. Tamam, bu güzel. Pantolon değişmeye gerek yok ve arkadaşlar artık gördüğünüz gibi dedektif Emir abi. Bundan sonra bana dedektif Emir diyeceksiniz. Şu çantayı sevmedim bu arada, çıkarayım bunu. Neden dedektif oldum arkadaşlar? Çünkü bu bu tarz böyle TikTok gizemlerini denemek vesaire bizim işimiz. Dedektiflik yapacağız ve bakacağız çalışıyor mu çalışmıyor mu arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Burada böyle gizli bir saklanma yeri var, haberiniz olsun. Çoğu kişi bunu bilmiyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Çok basit ama çoğu kişi bilmiyor. Burada böyle bir saklanma yeri var. Neyse buraya geçelim şimdi. Bakın arkadaşlar geldik Happy Burger'e. Burası Happy Burger. Şimdi burada arkadaşlar yatak koymamız lazım. Hemen yatağımızı alalım. Yatağımız nerede? Yatağımızı aldık ve şuraya doğru şöyle koyalım. Olmadı, bir dakika, yastık kısmı içeride kalacak ve evet arkadaşlar hazır mıyız? Büyük an. Hazır mıyız? Evet, içeri giriyorum arkadaşlar. İçeriye atladım. Neredeyiz? Bir dakika. Aa neredeyiz? Arkadaşlar aynı yer değil mi burası? Bir dakika ya. Arkadaşlar burası birebir aynı yer ama bir dakika bir şey yok burada. Ha. Şimdi şöyle şuradan dümdüz geri çıkalım. Aynen harbiden aynı yere girmişiz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Yani bu video arkadaşlar zaten geçen seneden, o yüzden bunun olmasını çok da beklemeye gerek yok. Çünkü adam zaten videoyu geçen sene atmış. Demiş ki bak bakın demiş, böyle bir şey geldi demiş arkadaşlar. Ama bu sene maalesef böyle bir şey eklenmemiş. Biz de denemiş olduk, baktık ama yok böyle bir şey. Şimdi ben size arkadaşlar benim bildiğim bir şey göstereyim. Bunu çoğunuz fark etmiştir ama yine de göstereyim. Bakın burada zaten bizim bir ağacı, ağacımız var arkadaşlar. Bu ağacın içine girdiğimizde burada aynı yazıdan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı yazıdan bir tane de burada var. Bu yazının e, hani çok merak ediyorsunuz, bu yazıdan burada var arkadaşlar. Aynısı geçen sene oraya eklenmiş ve arkadaşlar bu sene de burada gördüğünüz gibi bu var. Yani garip bir şekilde Bunu buraya eklemişler arkadaşlar. Bu arada bu ağacın içinde hala bu fiskenin durması çok garip bir olay. Bakın bizim normal fiskemiz var ya, bu fiskemiz. Ağacın içinde bu duruyor yani, bunu kaldırmadılar. Ağacı üstüne koydular. Şimdi bu adamın aynı videosuna devam ediyoruz. Bu da geçen seneden kalma ama arkadaşlar bakalım bu bu sene gelmiş mi? Bakın buradaki otele geldi. Otelin yanına gelip bu şekilde bir merdiven koyuyor. Merdivenden yatak koyuyor arkadaşlar. Zıplıyor ve yukarıya çıktığında evin içine giriyor. Otelin içine giriyor ve burada gördüğünüz üzere kırmızı yazımız yine mevcut. Aynı yazı burada da var. Gerçekten garip arkadaşlar. Umarım bu çalışıyordur. Bu da geçen seneden kalma bir olay ama arkadaşlar bu sene olanları da bakacağız. Yani bilmiyorum, umarım çalışıyordur. Çok güzel bir şeye benziyor. Zaten otelin üstünde gizli bir yer olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bir de orada öyle bir şey bulursak güzel olabilir. Bu arada oyun onları toplamalı bir etkinlik falan da yapabilir belki ileride. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu anlık yok ama ileride yapılabilir. Şimdi şuraya merdiven koymamız lazım. Şöyle koysak zıplayalım. Hadi zıpla zıpla zıpla. Yetiş, zıp, yetişemiyorum yetişemiyorum. Tamam zıpladım. Şimdi yukarıya bir tane yatak koyacağız. Hadi abicim yatağa koy. Heh tamam. Şimdi buna yatacağız arkadaşlar. Yattık ve hoppa içerideyiz. Bir dakika geldik geldik. Vallahi mekandayız. Şimdi bakalım arkadaşlar nerede? Burada bir yerde olması lazım ve yine mi yok? Abi yapma ya. Arkadaşlar galiba e, yine yok. Yani bu dediğim gibi geçen senenin gizemi olduğu için, geçen sene olan bir şey olduğu için çok da olması beklemek e, yani gerekmiyor maalesef. Keşke olsaydı ama güzel olurdu. Bu da geçen seneden kalma son gizem arkadaşlar. Bu da çalışmıyordur büyük ihtimal, şaşırmayacağız. Bakın ağaca geliyor. Ağacın içine bakacak. Ağacın içinde ne arıyor arkadaşlar? Bakın ağaca geliyor, yatak koyuyor. Daha sonra ağacın içinde bu şekilde siyah bir yazı buluyor. Bakın o siyah renkli bir yazı gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, biz bunu nasıl olacak? Bir dakika, biz de ağacın üstünde yürüyebiliyor muyuz arkadaşlar? Ağacın üstünde bizde yürüme var mı? Ya yok ki. Bakın geçen sene ağacın üstünde yürüyebiliyormuşuz. Bu arada geçen sene ben de yılbaşı videosu çekmiştim ama şu anda kedi videomdan izlemiyorum nedense. Adamın videosunu izliyorum arkadaşlar. O da bir garip. Şimdi bizde arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi sadece bu var. Bu kırmızı olan var. Bizde siyah bir yazı yok galiba. Çünkü ağacın üstünde yürüyemiyoruz. Adam ağacın üstünde yürüyordu. Yatak koyuyordu. Şuradan bir yerden giriyordu ama ben buraya yatak koyamam. Çünkü zaten hani ağacın içine girebiliyoruz direkt biz. Bir anlamı yok buna bakmanın arkadaşlar. Bu da geçen seneden kalma olduğu için çalışmıyor. Ama şimdi bakalım neler var. Şimdi arkadaşlar haritadaki gizli olan adaları göstereceğim. Biliyorsunuz bakın sizlere şöyle göstereyim. Oyunda yeni böyle okyanus eklendi. Mesela bakın şurada arkadaşlar nerede? Bir tane şurada adamız var. Onun dışında bir tane şurada var arkadaşlar. Onun dışında bir tane burada var. Yani toplam arkadaşlar tam olarak üç tane adamız var arkadaşlar. Bakın şöyle size geniş göstereyim. Bir tane sağda, bir tane ortada, bir tane de solda. Şimdi arkadaşlar aslında daha fazla ada olduğunu ve gizli adaları sizlere göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle şuradan şunu alalım arkadaşlar. Bununla gezeceğiz. Uça uça gezeceğiz. Sizlere kanıtlayacağım arkadaşlar. Bakalım gerçekten var mıymış arkadaşlar. Hemen görelim. Bu benim kendi bulduğum bir şey bu arada. Yani gerçek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bakın buradan uçuyoruz. Şimdi hangi adaya? Şu adaya doğru gidelim. Bakın burada birazcık uçmamız gerekiyor. Zaten Noel Baba gibi etrafta gezmek kadar zevkli ne var arkadaşlar? Hiçbir şey yok valla. O yüzden mutlu mutlu gezebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu anda gördüğünüz gibi haritanın sınırından dışarıya çıktık. Arkadaşlar bakın eskiden harita zaten burada bitiyordu biliyorsunuz. Burada böyle bitiyordu bütün harita arkadaşlar. Şu anda haritamız biraz daha büyüdü ve burada yeni adalarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni adalarımız burada. Şimdi şuraya bir inelim arkadaşlar. Şöyle buraya park edelim diyeceğim. Denize düşecek. Düşme düşme düşme, denize düşme ne olur. Aa tamam kurtardık kurtardık. Aa gitti mi? Arkadaşlar gitti ya. Vallahi gitti.
Kızağım gitti, kızağım gitti. Neyse ışınlanalım. Oraya da inmeme gerek yoktu ki. Niye indiysem ben oraya arkadaşlar. Neyse Dedektif Emir bu sefer başarılı olamadı. Biz en iyisi şuradan yenisini çağıralım arkadaşlar. Şöyle tekrardan binelim. Bu sefer de diye başka bir adaya gidelim. Fark etmez. Herhangi bir adaya gidebiliriz. Zaten adada işimiz yok. Adanın oradan bir yere gideceğiz. Abicim bu kızak daha hızlı gitmiyor mu ya? Ne olur daha hızlı git artık. Çünkü arkadaşlar yani bunu aldım. Hadi abicim hızlı git, hızlı git. Ne olur lütfen. Yok arkadaşlar bu çok yavaş. Daha hızlı bir şey lazım bu oyuna. Neyse. Şimdi bakın adamız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bir ada, tamam mı? Biz bu adada durmuyoruz. Dümdüz devam ediyoruz ve arkadaşlar haritanın yeni sınırlarına bakacağız şu anda. Dediğim gibi harita birazcık büyüdü. Biz haritanın dışına çıktığımızda ne olacak onu göreceğiz. Şimdi bakın normalde deniz bu kadar arkadaşlar. Deniz bu kadar gidiyor. Daha sonra burası böyle dümdüz mavi arkadaşlar. Boşluk burası gördüğünüz gibi. Şimdi buradan şöyle devam edelim arkadaşlar ve aşağı doğru inelim. Hoppa, haritanın yeni sınırlarının dışındayız arkadaşlar şu anda. Bir dakika, başımız döndü birazcık, farkındayım. Şimdi arkadaşlar şu anda haritanın altındayız. Gördüğünüz gibi haritanın altında arkadaşlar şu anda suyun altındayız ve suyun altında bir tane daha su var gördüğünüz gibi, aşağıyı görüyorsunuz. Ve arkadaşlar burada bizim gizli adalarımız var. Haritanın altında aslında adalar devam ediyor. Adalar orada bitmiyor arkadaşlar. Ve buralarda böyle durabildiğiniz, takılabildiğiniz yerler var arkadaşlar. Çok güzel yerler var. Mesela burası. Aynen tam olarak burası. Tam olarak düşündüğüm yer burasıydı. Şöyle burada bir duralım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi aa düşmeyelim ne olur, bir dakika düşmeyelim, bir saniye düşmeyelim ne olur ne olur ne olur ne olur. Hayır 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 hayır. Hayır abicim, hayır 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 hayır, düşme düşme düşme. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam, şurada ileride durabiliriz arkadaşlar galiba. Aynen. Güzelce park edelim. Şunu güzelce park edelim çünkü birazdan kullanacağız. Umarım düşmez. Umarım düşmez. Tamam, kal böyle kal böyle, süper. Şimdi burası arkadaşlar Brookhaven'ın en yeni ve en güzel gizli yerlerinden bir tanesi. Neden arkadaşlar? Çünkü burası adaların gizli kısmı. Aslında gördüğünüz gibi üste çıktığımızda burası normal bir ada ama biz şu anda adanın altındayız. Yani aslında Brookhaven'ın suyu bu kadar değil. Suyun altındayız şu anda. Bildiğiniz suyun altındayız arkadaşlar. Evet. Buralarda istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Çok güzel bir yer burası. Brookhaven'ın en iyi gizli yerlerinden bir tanesi şu anlık. Ya çünkü arkadaşlar yeni geldi. Hiç kimse bilmiyor. İstediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani evini koy arkadaşlar buraya. Gel buraya surlarını çek. Yani istediğini yap abicim. Hiç kimse sana burada karışamaz. Çünkü hiç kimse ama hiç kimse burayı bilmiyor arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Her şey çok iyi. Yani gizli kasalarınız vardı. Sallıyorum Brookhaven'da dolandırıcısınızdır veya milyonersinizdir. Bütün kasalarınızı buraya saklayabilirsiniz arkadaşlar. Yani isterseniz A T M bile saklayabilirsiniz buraya. Her şeyi saklayabilirsiniz. Kasa masa her şeyi saklayabilirsiniz. Burada böyle hani milyoner ayağında böyle gezebilirsiniz. Çünkü burası arkadaşlar çok iyi. Yani hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Daha iyi ne olabilir? Hiç kimsenin bilmediği bir gizli yer. Sadece Emir Kaya izleyicileri, yani siz e, bunu biliyor. Sadece buraya kadar izleyenler biliyor. Bu arada buraya kadar izleyenler yorumlara bir ne yazsın, bir şey yazsın. Geyik yazsın arkadaşlar. Geyik falan yazsın. Geyik yazın, bir şey yazın. Noel yazın, yılbaşı yazın. Bir şeyler yazın arkadaşlar. Yani gerçekten garip ve bu adadan sadece bir tane yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda da var. Bunlar da böyle şeyler, toprak parçaları arkadaşlar. Yani bildiğiniz şu anda aslında suyun altındayız arkadaşlar. Ama suyun altında böyle haritanın altında bazı şeyler değişmiş. Böyle Yeni adaların parçaları gelmiş. Bakın şurada da görüyorsunuz kumlu yer, yine bir ada. Orada da takılabiliyorsunuz. Bu arada burada haritanın altında çok bir değişiklik yok. Buralar gördüğünüz gibi aynı. Bakın hatta şuradaki e, like işareti var. Bakın şurada görüyorsunuz bir tane like işareti de orada duruyor hala. Onun dışında bir şey değişmemiş. Bir de arkadaşlar altımızda bir tane daha su var. Bu suyun altında ne var diye merak ediyorsanız eğer, evet, hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi tam olarak Brookhaven'ın altındayız arkadaşlar. Yani daha altı yok. Daha fazla alta inemiyorsunuz. Daha fazla alta inersen ne oluyor biliyor musun? Böyle düşüyorsun. Sonra da mal gibi ölüyorsun yani. O yüzden şu anda Brookhaven'ın e, komple bitirmiş oluyoruz haritasını. Yani bildiğiniz Brookhaven'ın altında şu anda bir su var. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda haritanın altı arkadaşlar su ve suyun altında bir tane daha su var arkadaşlar. Bildiğiniz garip bir olay yapmış adamlar. Burada bir sürü su, bir sürü su yapmışlar. Bozmuşlar oyunu. Garip olmuş ama yine de güzel, böyle garip garip şeyler hoşumuza gidiyor. Eğleniyoruz tabii ki. Onun dışında arkadaşlar şunu denemek istiyorum. Şöyle hemen gidelim. Tamam mı? Yine denizin bir kıyısına gidelim arkadaşlar. Denizin kıyısında bir şey deneyeceğim. Yine bunlar benim fikirlerim arkadaşlar. Bir denemek istiyorum. Şu anda biliyorsunuz arkadaşlar Brookhaven'da denizde artık gemi çağırabiliyoruz. Mesela arkadaşlar ben burada gemi çağırmaya çalışırsam, bakın şöyle gemi çağırayım mesela. Herhangi birini çağırayım mesela. Hangisi olsun? Bu olsun. Bakın gördüğünüz gibi çağıramıyorum. Burada çağıramazsın birader. Burası su değil ki diyor. Ama arkadaşlar bizim biliyorsunuz burada bir suyumuz var. Daha önce burada gemi kullanan görmedim. Burada zaten böyle bir gemimiz var, yatımız var. Aynı şekilde şurada da bir tane kayığımız var arkadaşlar. Mesela bu da kimsenin bilmediği bir olay. Kimse bunu kullanmıyor. Bakın burada bizim bir kayığımız var arkadaşlar. Bu kayığı hiç kimsenin ben kullandığını görmedim. Yani burada eğer gemi sürmek istiyorsanız ya şu gemiye bineceksiniz ya da bu kayıkla gezeceksiniz arkadaşlar. Bu kayığı sür- sürmek de eğlenceli bu arada. Ben seviyorum yani. Ama arkadaşlar henüz burada gemi kullananı, yeni gemilerden kullananı hiç görmedim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bu gemileri burada çağırmayı deniyoruz. Çünkü burası su, orası su abi. Burada niye kullanamıyoruz diyoruz ve tıklıyorum arkadaşlar. Aa, oha bir dakika, ben olmasını beklemiştim ya. Bir dakika. Hepsine tıklıyorum şu anda ve gerçekten çağrılmıyor. Bakın yani suda araba çağırdım, gemi çağıramıyorum. Abi ne saçma bir şey bu. Bakın adamların yaptığı mantığı hiç beğenmedim şu an. Bu suda gemi çağıramıyorum ama araba çağırabiliyorum. Oğlum nasıl bir şey lan bu? <laughs> Vallahi garipmiş arkadaşlar. Şimdi bu garip bir olaymış. Burada gemilerin çağrılması bence gerekiyor ama yani bilmiyorum. Orada gemi çağrılsa da oyun çok bozulabilir. Ya bu suların dışında zaten gemi çağırabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz gibi takılabiliyoruz burada. Bakın şimdi burada arkadaşlar artık bu sınırdan sonra gemi çağırabilirsin diyor. Tamam abicim, gemi çağırabiliyorum. Okey. Peki ben burada şöyle gelsem, tamam gelsem, burada ben bir tank çağırsam ne olur? Çağıramıyorum. Ha, aa çağırdım, ne oldu bir dakika. Gitti arkadaşlar, gözükmedi. Tank çağıramıyor muyum burada? Hani suda ben tankla gezemeyecek miyim abicim? Böyle bir şey olabilir mi? Yani mantıken olmaması lazım. Bakın burada tank çağırdık, bakalım şimdi şu tanka bir binelim. Şöyle tankımıza bindik. Nereden sürüyoruz abi? Heh, bindik, tamam. Tankla arkadaşlar şuradan bir geçmeye çalışacağım. Aa sudayım. Aa bildiğiniz sudayım şu an. Ama bir dakika. He. Burada arkadaşlar suda bu şekilde tank sürebiliyorsunuz bu sınır içerisinde ama sola gidemiyorum şu anda. Sola hiçbir türlü kıramıyorum. Bakın sola kırma şansım yok şu anda. Yani burada bir tane daha görünmez duvar var. Vay be. Adamlar iki tane görünmez duvar koymuş. Bakın böyle dümdüz gidiyorum. Asla gidilmiyor ama yine de arkadaşlar buraya bir sürü böyle tank dizersek korkutucu bir manzara yaratabiliriz. Yani garip.
Olabilir. Şöyle ben burada bir tane jet ski çağırayım kendime arkadaşlar. Var, harbiden tank da sokamıyoruz abi suya. Bunları sokmanın bir bug'ı falan bir şey kesin gelir bu arada. Şimdi ben birazcık bunu fullleyeceğim arkadaşlar. Bakalım şöyle şunu ittirsek falan filan olur, olur mu? Aa, oluyor mu? Bir dakika, bunu arkadaşlar şöyle şöyle ittirsek. Şöyle şöyle ittirsek bunu. Şöyle ittirelim abicim. Hadi birazcık ittireyim tankı arkadaşlar, görünmez duvardan içeri sokayım. Şöyle it abi. Yok. Bakın burada kaldı. Abi işin garip kısmı hani bu gemileri hiçbir türlü dışarı çıkamıyoruz. Çıkaramıyoruz. Bakın bu şekilde buradan çıkamıyoruz ve tankla girince de, yani normal arabayla girince de buradaki sınırı geçemiyoruz. Abi bunun ortası yok mu ya? İkisini birden yapabildiğimiz bir yer yok mu? Galiba yok arkadaşlar. Yani bilmiyorum, yine de ilginç arkadaşlar. Garip bir güncelleme, hoş bir güncelleme. Bilmiyorum, bu güncellemeyi çok sevdim ben aslında. Daha fazla gizem vardır arkadaşlar güncellemede. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla gizem videosu da çekeyim sizlere. Bu video bu kadar olsun ve bay bay.